Yiyeceklerimizde bulunan besin ögeleri kimyasal yapılarına ve vücuttaki işlevlerine göre 6 grupta toplanmıştır. Bunlar karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, mineraller ve sudur. Karbonhidratlar, proteinler ve yağların enerjiye katkısı varken vitaminler, mineraller ve suyun enerjiye katkısı yoktur. Dengeli beslenme ilkeleri çerçevesinde günlük enerjinin %55-60'ı karbonhidratlardan, %15-20'si proteinlerden, %25-30'u yağlardan sağlanmalıdır. Tokluk kan glikoz düzeyini etkileyen ve insülin gereksinimi belirleyen temel besin ögesi karbonhidratlardır. Karbonhidratlar, karbonhidrat içeren besinin tüketilmesini takiben 15 dakika içinde kan şekerini yükseltmeye başlar ve yaklaşık 2 saat içinde %100'ü glikoza parçalanır. Öğün öncesi ve öğüne başladıktan 2 saat sonra ölçülen kan şekeri değeri tüketilen karbonhidrat miktarının ve tüketilen besinin kan şekeri üzerindeki etkisini gösterir. O nedenle karbonhidrat içeren besinler bilinmelidir. Karbonhidrat içeren besinler çay şekeri, bal, reçel, pekmez, meşrubat ve tatlılar gibi şekerli yiyecekler, pirinç, bulgur gibi tahıllar, un, ekmek, makarna gibi unlu yiyecekler, kuru baklagiller, meyveler, havuç, patates, mısır, bezelye gibi sebzeler, süt ve yoğurttur. Öğünlerde aynı miktarda karbonhidrat içeren besinlerin tüketilmesi kan şekerinin düzeyini aynı derece yükseltirler. O nedenle öğünlerde benzer miktarda karbonhidrat tüketmek kan şekeri regülasyonunda önemlidir. Bu yiyeceklerin içerisindeki karbonhidratların kan şekerini etkileme hızları birbirinden farklıdır. Bu nedenle yiyecekler kan şekerini hızlı yükselten karbonhidratlı yiyecekler yani basit karbonhidratlar ve kan şekerini yavaş yükselten karbonhidratlı yiyecekler yani kompleks karbonhidratlar olmak üzere iki gruba ayrılır. Sindirim ve emilimleri hızlı olan basit karbonhidratlı yiyecekler çay şekeri, bal, reçel, pekmez ve meşrubatlar gibi tatlılardır. Ekmek, pilav, makarna gibi yiyecekler ise düşük posa içeriğine sahip olup kan şekerini basit karbonhidratlı yiyeceklere göre daha yavaş yükseltirler. Ancak sebze ve meyveler, kuru baklagiller, kepekli tahıl ürünleri, bulgur gibi yüksek posa içeriğine sahip olan yiyeceklerin sindirim ve emilimleri, dolayısıyla kana karışma hızları daha yavaş olduğu için kan şekerini daha yavaş yükseltirler. Kan şekeri regülasyonunun sağlanmasında diyetin yeterli miktarda posa içermesi önemlidir. Posa, yiyeceklerin sindirilmeden atılan kısmıdır. Kan şekerinin yavaş yükselmesini sağlar, vücudun insülin gereksinimini azaltır, kan yağları düzeyinin yükselmesini önler, tokluk hissinin oluşmasını sağlayarak ağırlık kontrolüne yardımcı olur. Diyetteki posa miktarını arttırmak için beyaz ekmek yerine kepekli ekmek, pirinç pilavı yerine bulgur pilavını tercih etmek, meyvanın suyu yerine kendisini yemek ve hatta mümkünse kabuklu tüketilebilen meyveleri kabuklu tüketmek, öğünlerde mutlaka sebze ve salataya yer vermek, haftada 2-3 defa da kuru baklagil tüketmek yeterlidir.
Yağların ve proteinlerin de karbonhidratlar kadar olmasa da kan şekeri üzerine etkileri vardır. Yağ ve protein içeriği yüksek olan bir öğün mide boşalma hızını yavaşlatabilir ve böylelikle tokluk kan şekeri yükselmelerini geciktirebilir. O nedenle protein ve yağ içeren besinlerin de bilinmesi önemlidir. Proteinler vücudun büyümesi ve gelişmesi, yıpranan dokuların onarımı için onarımında önemli görevleri vardır. Diyabet vücudun protein gereksinimini etkilemez. Önerilen miktarlarda alınması gerekir. Ancak diyabete bağlı böbrek komplikasyonları gelişmiş ise diyette protein alımının sınırlandırılması gerekir. Protein kaynağı olan besinler kırmızı et, tavuk, balık, yumurta, peynir, süt ve süt ürünleridir. Ayrıca fındık, ceviz gibi yağlı tohumlar da protein içerebilmektedir. En yüksek enerji veren besin ögeleri yağlardır. Besinlerle alınan yağ ve kolesterol miktarının fazlalığı şişmanlamaya ve kalp damar hastalığının gelişimine yol açar. Diyetle alınan toplam yağ miktarı görünmez yağ ki bu yiyeceklerin içerisinde doğal olarak bulunan yağlar ve yiyeceklere daha sonra da eklediğimiz görünür yağlardan oluşmaktadır. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü, soya yağı gibi sıvı yağlar, salam, sucuk, sosis gibi işlenmiş etler, kaymak, krema, mayonez gibi soslar, kızartma pişirme yöntemiyle yapılmış yiyecekler, ay çekirdeği, fındık, fıstık gibi yağlı tohumlar yağdan oldukça zengin yiyeceklerdir. Bu yiyeceklerin tüketim sıklığını ve miktarını azaltmak günlük yağ tüketim miktarının azaltılmasında önemlidir.